Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Gözüküyor muyum? Evet, gözüküyorum. Evet, bugün bubble tea deneyeceğiz. Hem de şeftalili. Bu arada reklam değildir. Hakmar'dan aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok merak ediyorum. Benim bir tane arkadaşım almış, kuzenim almış, tadını çok beğenmişler. Bakalım ben de beğenecek miyim? Çok güzel. Top ağzınca ağzıma geldi, direkt patlıyor, dişimin ağzına sıkıştırıyor. Tadım damağıma yapıştı. Çok güzel. Hakmar'dan alacaksanız eğer şeftali olanını alın. Kesinlikle çok güzel. Yalan değil bu arada. Gerçekten çok güzel. Yalan yapsaydım yapardım yani. Ahmetcan Dündar'ın taklidini yapardım. Yapardım. Bir de aniden yutacağım diye ödüm koptuğu için yavaş yavaş içiyorum. Çok güzel. Şimdi bir dakika. Şimdi tadı öncelikle çok güzel. Böyle topçuk olanlar çok ağza gelince hemen patlıyor. Hatta dilinizle damağınızı arasında böyle sıkıştırırsanız da patlıyor. Dişinize de sıkıştırırsanız patlıyor. Yani her türlü patlıyor. Yani ben çok beğendim. Tadı çok güzel. Yani bayağı bayıldım. Bayağı bayıldım. İnşallah okulun kantinlerinde de bu tarz şeyler satılıyordur ha. Satılıyorsa alırım. Şeftalili ama. Şimdi bu tadım videosu olduğu için size her dakika, her saniyesini aktarmak istiyorum.
Hmm, bubble tea içmeyenler varsa ve yakınlarında Hakmar varsa Hakmar'da da var yani. Bizim burada Hakmar'da şeftalisi var. Şeftalisi bayağı güzel. Aslında cool lime'lı bir de şeyli de vardı. Mavi meyvenin adı neydi ya? İşte o meyveden vardı. Unuttum. A ile başlıyordu sanki de. Neyse. Onların tadı nasıl hakkında hiçbir fikrim yok. Bir de ders çalışacaksınız. Güzel bir içecek yani. Top zaten gözüküyor bakın. Ama ağzıma almıyor. İki tane aniden geldi. Yani öncelikle tadı çok güzel. Sanki biraz şekerli gibi bir şey. Ama birazcık şekerli gibi. Şeftali tadı bayağı var. Yani çok güzel. Ben fena beğendim. Yani okula böyle şeyler götürülse bunu götürürüm. O derece çok beğendim. Yani beslenme çantasına işte böyle içecekler koyarlar ya. İşte normal iç şey meyveli içecek, meyveli şeyler yerine, meyve suyu yerine bunu koydururum anneme. Yani o kadar güzel. Çok güzel. Bu arada topun şeyi nasıl diye sorarsanız topun tadını tam anlayamadım. Yani normalde topun tadı da olur falan derler ya. Ama pek anlayamadım. Bu arada neden bubble tea videosu ya da bubble tea çekmek istiyordum diye sorarsanız Meryem Can'dan görmüştüm. O da zaten birkaç tanesini çok fena beğenmişti. Ben de denemek istemiştim ve bugün deneme fırsatım var.
Şimdi nasıl söylesem bilmiyorum ki. Normal, güzel bir içecek. Güzel. Az önce annem geldi. Anneme de tadına baktırdım. Annem beğenmedi ama ben beğendim. Şey, topçuk şöyle gibi. Şöyle gibi ama şöylenin tadını hiç bilmiyorum. Bilen kuzenim vardır, arkadaşlar vardır. Bilmiyorum. Ama ben buna hayran kaldım. Reklam değildir. İkinci kere söylüyorum. Bu da üç olsun. Reklam değildir. Yani hayatımda ilk defa bubble tea içiyorum. Normalde ilk defa içtiğim şeyleri genellikle beğenmem. Hani böyle içecek var, böyle içinde gözümsü bir şey var ya. Onu mesela ben beğenmemiştim. Tadını berbattı. Yani tamam, kötü biliyorum. Ama güzeldi o. Yani o kötüydü ama bu fena güzel. İşte aynı türden ama bunun topu var. Onun böyle şey kağıt gibi böyle bir şey var işte, anlatamıyorum işte. Ağza gelince direkt patlıyor bu arada. Direkt yutulacak bir şey değil. Zaten ağzınıza geldiğinde anlıyorsunuz. Mesela siz birazcık, size nasıl gelecek bilmiyorum ama size bence birazcık bu deneyim videosu değişik gelecek. Bana da değişik geldi çünkü ilk defa tadım videosu yapıyorum. Gerçekten bu arada ha, ilk defa tadım videosu yapıyorum. Burada şöyle bir şey var. O topçukların girebilmesi için büyük bir pipet yapmışlar. Hı, yoksa ne önemi var? Annem neden beğendi hakkında hiçbir fikrim yok.
Az önce topla oynadım biliyor musun? Ne kaldı? Dur. Şey gibi. Su maymuncuğu gibi. Dur. Onu almaya çalışacağım. Su maymuncuğu gibi gözüküyor. Düşünsenize aslında su maymuncuğu yiyormuşum iki saat. Bak yine düştü. Hı. Düşme.